Onunla çıkmak istemiyorum. Sadece basıp gidelim.
Hadi binelim Yusuf. Hadi binip üst kata çıkalım. Hadi gel.
Kata çıkalım, tamam.
Hadi bas bakalım.
0. Ay 1.
Hadi bakalım. Eyvah, kapı kapanıyor.
Yukarı.
Ya asansörde kalırsak Yusuf?
Yok.
Yok mu? Asansörde kalabiliriz ama belki.
Aa,
Aa, bak ikiye basacaksın Yusuf.
İki, iki, iki burası mı?
Yusuf kapı kapandı. Dur bakalım çıkacak mı?
Çıkmıyor.
Yusuf asansör çıkmıyor. Yusuf asansörde mi kaldık biz yoksa?
Yok.
Yusuf asansör...
Hemen geri açılıyor.
Aha, kapı geri açılıyor Yusuf.
Çıkalım.
Yusuf bu asansör bozuk ya. Çıkmıyor, gördün mü? Yusuf bu asansör çıkmıyor.
Bozuk. Sana demiştim.
Asansör bozulmuş Yusuf. Aa, Yusuf asansör tek başına çıktı, bizi götürmedi.
Sanırım o artık insan taşımıyor, yük taşıyor.
Eyvah. Aynen bizi taşımıyor. Hadi gidelim Yusuf, boş ver. Hadi gel.
Evet, hadi gidelim artık.